kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere hardal otuyla merhaba diyoruz. Hardal otu toplamaya geldik. Annem şimdi hardal otunu alacak. hardal otu çok faydalı. Çok tarzı. kısma kadar gelelim. Tam bir şifa kaynağı. Bugün bu şekilde hardal otlarımızı da topladık. Siz de eğer sizin bulunduğunuz yerde hardal otu çıkıyorsa söküp atmayın arkadaşlar. Yiyin, çok faydalı. Şimdi devam ediyoruz. Bakın hardal otlarını. Bizim burada yabani olarak çok çıktığı için bizde turp olarak bilinir arkadaşlar. Hardal olarak bilinmez. Bizim tarlalarımızda, genelde nohut tarlalarımızda olur ekin tallalarımızda olur. E, tur potu diyebiliriz biz bunu. Hardal diyebilmek. Bizim yöremizde tur potu geçer. Şimdi, Şimdi biraz daha bakalım. Da Şunu şurada hardalarımız. Bugün de hardal otu toplamaya çıktı. Şurada da var. burada da var. Bayağı büyümüşler. Hardalotları da. elma ağacının altında. Çok çıkmış. Ceviz ağacı ve elma ağacı. Bu noktada çok verimli oluyor otların gölgesinde yetiştirdiği için. Bakın hardal burada çiçeklenmiş. Şöyle gösterebilirim umarım. Evet. Bakın bu şekilde çiçeklenmiş. sarı sarı çiçekleri oluyor hardalında. Şöyle hemen geleyim diğer hardalların yanına. Bakın ne kadar çok. Hemen yanı başımızda Arkadaşlar bugün de kısmetimiz olan hardal otunu topladık. Umarım sizlere de faydalı olmuştur bu videomuz. Siz de bol bol toplayıp bol bol tüketin. Bizim kanalımızın büyümesi ve böyle içeriklerin daha fazla gelmesi için yorum ve beğeni bırakmayı unutmayın. Dilerseniz kullanmış olduğunuz sosyal medya hesaplarınızda paylaşımda bulunarak diğer arkadaşlarınızın bizi keşfetmesini de sağlayabilirsiniz. Başka bir videoda görüşene dek sağlıcakla kalın. Hoşçakalın.